Gez, göz gezdirdim. Ama konusu güzel.
Ya kırk sekiz dakika diyor Mami.
Merhaba.
İzleriz izleriz.
Arkadaşlar kırk sekiz.
İzlenmez ya.
Ama bak
Bunu, iz bunu izleriz sonra G T A.
Ee, bunu izleyip direkt oyuna geçelim
bir buçuk x'te izleyelim abi, bir buçuk x.
Ben uyurum.
Ay
Mete abi izlemen lazım. Senaryo yorumlaman lazım bir Karadenizli olarak.
Bir de feyz alman lazım şerefsizlik yapmamak için.
Yok onu o bizde var her zaman.
Bak çok büyük makara olduğuna eminim. Başka ne
Çok büyük.
Bakalım o zaman. Aç bakalım.
Bir bakalım sarmazsa çıkalım o zaman hadi.
Kesit izleyicileri düşmüştü. Hem de canlarından kanlarından olan Semih'in gölgesi. Semih Mustafa'nın akrabası olmasına rağmen içindeki tutkuları bastıramamış, hem kendi hayatını hem de cansız ailesinin
şunu yapacaksın ya. kırk dakikadır şunu yapacaksın ya.
Oysa ki hayat yaşanmaya değerdi. Bu dünyada herkesin tadacağı bir avuç sevgi yok muydu da Semih bu sevgiyi Nevin'de aramaya kalkmıştı.
ne?
Bu öyküden çıkaracağımız pek çok ders var.
Ha.
Mete.
Herkes hayatta hak ettiği yeri buluyor. Ama ya hak etmeyenlere ne demeli? Yeniden görüşünceye kadar mutlu olun, mutlu kalın.
Adam dakikaları yazmış.
Semih, yengesine olan aşkı onu genç yaşta ölüme götürdü.
E, ne kadar güzel gözlerin var senin.
Behlül.
Nevin, namusu için kocasının yeğenini öldürdü. Mustafa, çocuğuyla beraber eşinin cezasının bitmesini bekliyor.
Kaç yıl yemiş onu söyledi mi?
Hapse mi girmiş bir de?
Evet.
Ee,
Nefsi müdafaa olmuyor mu öyle?
Alt tarafı insan mı öldürdü diyorsun?
<laughs> Hayır canım.
Alt tarafı iki şarjör boşalttı.
Nefsi müdafaa. Beş el ateş etti.
Odasında olsaydı ceza almaydı da salonda olduğu için öyle.
Ya sus nargileni hiç amına koyayım ya.
Doğru oğlum, yalan mı amına koyayım?
Love elli üç Lady Victoria.
Lady, Lady Boy Mete elli üç.
Love elli üç Lady Victoria Killer. Lady Victoria.
Lady Boy.
Lady Victoria Secret Killer diyelim ona.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam.
Saatlerimiz sıfır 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 gösterirken bir gün her şey çok güzel olacak. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül muhabbet ister kahve bahane. İmza Sapık Semih. Bu şarkının cover'ı da iyidir. Onu söyleyeyim yani.
Hadi oyun.
Sweater Weather şarkı. Cover.
Çağrı abi sana özelden bir klip attım.
Test.
Buna hatırlıyor musun?
Kadın Testi.
Hatırlıyor musun? Evet.